Merhaba, Doçent Doktor Cenk Kılıç. Ayosnet kolloidal altın damladan bahsedeceğim. Epifiz bezi, üçüncü göz veya kozalaksı bez denilen bir hormonal, yani salgı üreten bir organımızdır. Buna aklın ışığı da denilmiştir. Küçük, konik şekilli bir organ olup beş sekiz milimetre uzunluğunda, üç beş milimetre genişliğinde ve yüz yirmi yüz elli miligram ağırlığındadır. Binlerce yıldır üzerinde çalışılan, ruh ve bedenin arasında bir köprü olduğu düşünülen bir yapıdır. Birçok hormon ve sinir iletisi üretir. Serotonin, melatonin, pinolin, D M T. D M T yani dimetiltriptamin ruh molekülü de denilmiştir. Çünkü bütün canlılarda bulunmaktadır. Epifiz bezinin fonksiyonları: Gece gündüz döngüsü ile döngüsel ritmi ve üreme işlevini düzenler. Melatonin hormonu gündüz biriken toksinlerin atılmasını sağlar. Dünyadaki en yüksek serbest radikal süpürücüsüdür. Antioksidan özelliği yüksektir. Kanserden korunmada çok önemli olduğu kabul edilmektedir. Bütün salgı bezlerine etki etmektedir. Üretilen serotonin miktarı beyin iletişim hızını artırır. Vücudumuzdaki hormonların kontrol edilmesinde en üst noktada bulunan bezdir epifiz bezi. Kolloidal altın damla en az beş bin yıllık bir üretim tekniğiyle üretilen bir madde. Monoatomik altın. İletkenliği en yüksek ve okside olmayan tek element altındır. Bunu mineral olarak kullanılması epifiz bezini ve vücudu canlandırır. Yararları nelerdir? Beynin işlem kapasitesini ve işlem hızını yükseltir. Beynin kullanım kapasitesi artar. Melatonin ve D M T düzeylerini artırır. Bağışıklık sistemini güçlendirir ve diğer hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Eklem iltihabının sebep olduğu eklem ağrılarına karşı oldukça rahatlatıcı etkisi vardır. Sinirler üzerine rahatlatıcı ve gevşetici etkisi bulunmaktadır. bin dokuz yüz yirmi ve otuzlu yıllar arasında enfeksiyonlarla savaşan oldukça pahalı bir antibiyotik tedavisi olarak kullanılmıştır.